Savaş abi güzel söyle abi. Otursun karışmasınlar ya.
He abi, cezaevinden yeni çıkmışlar. Bir daha da paket olmasınlar. Biz oynayak, onlar seyretsin.
Ben bugün konuşacağım onlarla. Bize bir ton adamlıkları oldu. Onlara büyük vefa borcum var.
Abi onlar bütün her şeyin hakkını çok çok iyi verdi ha. Şimdi sıra bizde.
Eğer memleketin aklını almazsak adiyim abi. Yeter ki abigil bize he desin.
Lan harbi heyecanlandım ha. Sahne bize kalacak namusuma.
Bakın oğlum, yanlışa düşmeyin. Adam gibi durun ki adamlar size inansın, güvensin.
Yemin ederim sana söz veriyorum.
Hele bir olsun. Eğer sizi yatarken kesmezse...
Meyve de alak mı? Ananas alak. Adnan abim sever.
Al baba.
Abi bunu da alak mı ya? Sen öyle Cihat abim güzel koksun.